Kırıkkale Üniversitesi geçtiğimiz günlerde bir karar aldı ve bazı fakültelerde haftanın beş günü olan ders programını üç güne indirdi. Bu konu hakkında esnafın görüşünü alıyoruz.
Evet.
Sizleri nasıl etkiledi bu karar? Onları soruyoruz.
Şimdi şöyle, e, ben çok fazla esnaf sayılmam. Ama yine de işimiz gereği hani öğrencilerden yine bir gelirimiz var. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Dışarıdaki her şey açık. Dışarıdaki her şey açık. Kafeler açık, kıraathaneler açık. Okulun içinde dersler açık olmadığı zaman sadece esnaf sıkıntı yaşıyor. Şimdi kongrelerde toplanıyoruz abicim. Yok işte şu eğlence, bu eğlence. Yan yana dip dibe herkes maskesiz eğlenebiliyor. Ama esnaf para kazanacağı zaman, esnafın yüzünü güldüreceğin ilk zamanda sen bir tokat daha vuruyorsan, yani ben e, tabii ki de tarafsız olarak söylüyorum bunu. Bir yorum olarak, yani vatandaş yorumu olarak, her şey dört dörtlük mü de bunun önüne geçmeye çalışıyorsun? Madem önüne geçeceğin bir şey varsa bunu tam olarak yapacaksın kardeşim. Sistemi yarım yamalak değil, tam çalıştırır bir hale getireceksin. Değirmen gibi düşün bunu. Su ak- akmazsa, yarım akarsa ne olur? Tam verim alabilir misin? Alamazsın. Suyu tam akıtacaksın ya da hiç akıtmayacaksın arkadaş. Benim sözüm bu kadar.
Beni çok etkiledi. Ben iki gün <laughs> iki gün dersim var, ondan sonra yurtta kalacağım yani. Ne yap?
Memnun musunuz?
Memnun değilim yani. Ne yapacağım ben yurtta beş gün?
Yani tekrar beş gün olmasını istiyorsunuz.
Beş gün olsa okula gideriz yani işte.
Peki size soralım.
Bence de hani e, bir şeyleri biraz sınıftaki birkaç gruba ayırıp dört veya beş gün yaparlarsa bence daha iyi olur. Çünkü üç gün gerçekten çok az. Hani Ankara'ya gidip geliyoruz. Hafta sonları burada kalınmıyor. O yüzden hani yaparsa bizim daha çok işimize gelir. Hani dört veya beş gün olursa daha iyi olur. Hani onlar da anlıyorum, hani Covid'den dolayı böyle bir tedbir almış olabilirler. Ama hani bizim için biraz dezavantaj oldu bu. Hani olursa çok daha iyi olur yani.
Peki çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Kolay gelsin.
Zaten son zamanlarda hiç ardımızda duran olmadı. Herkes bizi üzüyor, herkes bizi üzüyor. Canları sağ olsun, vardır büyüklerimin bildiği.
Yani sizin de nasıl etkiledi? Kötü mü etkiledi yoksa bu karar sizce doğru mu?
Zaten bir buçuk yıldır yatıyoruz, doğru mu? Hiçbir faaliyetimiz yok. Ailemiz var, beraber çalıştığımız arkadaşlarımız var. Herkes mağdur. İnsanların elini bir türlü omzumuzda hissedemedik. Allah razı olsun hepimizden. Bizim duamız belli.
Peki çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Bizi çok etkilemedi çünkü biz staj yaptığımız için bizi pek etkilemedi. O yüzden bir şey söylemem doğru olmaz.
Peki size soralım.
Aynen. Yani aynı şekilde bizi etkileyen bir durum değil. Bilmiyoruz, haberimiz bile yok.
Peki sizce doğru bir karar mı bu haftanın beş gün olan ders programını üç güne indirmek?
Yani bilmiyorum, iyi olmuş olabilir. İnsanlar evine falan gider belki. Bilmiyorum.
Size soralım. Sizce doğru bir karar mı?
Ya pandemi şartlarında ola- olabilir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Geçtiğimiz günlerde Kırıkkale Üniversitesi bir karar aldı ve bazı fakültelerde haftanın beş günü olan ders programını haftanın üç günü olarak değiştirdi. Bu konu hakkında esnafın düşünceleri neler, sizden nasıl etkiledi bu karar, onları soruyoruz.
Şöyle söyleyeyim, e, bence rektörün aldığı karar yanlış. Çünkü sonuçta bu esnaf pandemi sürecinde kapalı kaldı ve hiçbir ödenek alamadık. Yani bir sürü ödeneğe başvuru yaptık ama hiçbir şekilde bize destek olunmadı. Aynı zamanda da öğrencilerin burada olması lazım ki bu esnafın ve bu yeni şehir, yeni şehrin kalkınması lazım. Onun için de gerekli yani olan olağanüstü şeyleri kullanmamız lazım ve rektörün bu davranışını ben şahsen kabul etmiyorum yani. Hiç de olumlu bir yönde bize bir etkisi olmadığı için sadece kendi ve bence öğretmenleri düşündüğü ve kendilerini düşündüğü için. Yani sonuçta üç gün yüz yüze ders ve geri kalan online. Ankara'da oturan öğretmenler ne yapacak? Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi evinden oturacak. Ama esnafı düşünen yok. Esnaf kan ağlıyor. Biz eğer ki biz esnaf olarak para kazanamazsak devletimize vergi veremeyeceğiz. E bu devlet vergiyle dönen bir devlet sonuç olarak. Yani yaptığı hareket esnafı bitirmeye yönelik yapılmış bir hamle. Biz hiçbir şekilde desteklemiyoruz. Ve yanlış olduğunu vurguluyoruz ve bunun düzeltilmesini istiyoruz. Normal şartlarda yapması gereken prosedürü uygulasın. Pazartesi okullar açılıyor. Pazartesi yüz yüze eğitim koyması lazım. Ki öğrenci pazartesi burada olsun. Tamam, cumayı es geçebilir ama pazartesiden öğrencinin buraya gelmesi lazım ki esnafın burada bir çıkarı olsun yani. Esnaf sonuçta bu devlete bir hizmet veriyoruz. İnsanlara hizmet veriyoruz. Sonuç olarak gıda sektörünü yani kafeciliği bitirtiyor. Şu an yani esnafların hepsi kan ağlıyor.
Çok teşekkür ederiz, iyi günler.
Çok sağ olun.
Vallahi benim daha yeni haberim oldu. Ama bir eksiklik yaşatmayacaksa güzel olabilir aslında.
Yani bazı fakültelerde beş gün işlenen ders haftanın üç günü indirildi. Öğrencilere soruyoruz görüşleri nelerdir, onları nasıl etkiledi diye.
Ya aslında kötü olabilir çünkü beş günde verilecek bir eğitim üç güne sıkıştırılmış olabilir. Daha kötü etkiler aslında. Bence beş günde kalmalıydı.
Peki, çok teşekkür ederiz, iyi günler.
İyi günler.
Sizce nasıl olabilir esnafın düşüncesi? Zaten dört gün, bir buçuk yıldır da kapalıyız üniversiteden, pandemiden dolayı. Yani kötü. Hiç iyi değil yani bunun sonucu.
Sizce yani bu karar sizin için kötü oldu.
Yani esnaf için kötü.
Peki, çok teşekkür ederiz, iyi günler. Var mı eklemek istediğiniz?
Yok, teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz, iyi günler.
Ya şimdi online olursa büyük ihtimal sıkıntılar olacaktır. Çünkü daha yeni olduğu için sistem oturmadı. E, sistem oturursa olabilir pandemiden kaynaklı, fakat sistem oturmadığı için problemler olacaktır.
Yani siz bu kararı destekliyor musunuz?
Mecburiyetten kaynaklı ama şu an için desteklemiyorum çünkü sistem hiç şu an oturmuş durumda değil. Ya şu an olabileceğini hiç sanmıyorum.
Peki çok teşekkür ederim. İyi günler.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Ya, yani şöyle söyleyeyim. Üç gün olması açısından bir yandan bizim için iyi ama şu an fakültelerin bazıları pazartesi, çarşamba, perşembe yani dağınık gün, bazıları üç gün pazartesi, salı, çarşamba. Zaten standart Ankara'dan gelenlerin hepsi cuma akşamı gidiyor. Cumartesi pazar sakin oluyor genel olarak. Ya şu an bir fark göremedim. Bir önceki hafta biz açmadıydık henüz. Bu hafta bir şey normal cumartesi yoktu. Cuma normal hareketliydi yine. İşte perşembe düşüyor işler. Bu kadar yani diyeceğim.
Esnaf olarak işlerini düşündüğünüz şikayetçisiniz.
Tabii ki. Yani ondan biraz şikayetçiyiz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz?
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
beş günü üç güne mi indirmişler? O kadar haberim yok da bence iyi olmuş Ankara'dan iyi gelen gelenler için. Hani daha rahat, daha az burada kalıyorlar. Bence iyi olmuş.
Peki siz bu karara katılıyorsunuz. Diğer fakültede olması gerektiğini mi savunuyorsunuz?
Evet, zaten bizim fakültede de yani bizim ben birinci sınıfım, altı dersim uzaktan. Hani onlar bir güne toplansa daha da rahat olacak benim için.
Ankara'dan size gelip gidiyorsunuz sanırım.
Evet.
Peki çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Ne demek, kolay gelsin.
İşlerimizi biraz düşürdü bu durum. Onun dışında söyleyebileceğim başka bir husus hakkında öğrencinin buradaki yoğunluğu azaldı. Yakın illerde olanlar git gel yapmayı tercih etti. Bu bizim işimizi düşürdü biraz.
Yani esnafı kötü etkiledi sonuç olarak.
Tabii ki. Esnaf kötü etkilendi. Esnafın durumu zaten kötü. Epey bir zamandır. İnşallah düzelecek.
Peki çok teşekkür ederiz. Var mı ekleyeceğiniz?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz siz de.
Üç gün olması daha iyi değil mi ya?
Bence de koronadan dolayı da zaten bence böyle bir
Sizce iyi mi?
Aynen.
yaptılar.
Yani siz memnunsunuz bu karardan.
Ya zaten bizimki uzaktan eğitim.
Zaten uzaktan eğitimden veriliyor kalan dersler. O iki gün uzaktan eğitime
Evet.
Evet, online eğitim. üç gün yüz yüze, iki gün online eğitim olarak devam ediyor.
mantıklı.
Peki çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
İyi günler. <laughs> İyi günler.
İyi günler, hoşça kalın.
Yeni olduğumuz için şu an onunla ilgili bir değerlendirme yapamıyoruz ama hani beş gün olması da etkileyecektir illaki. İnşallah hani önümüzdeki senelere göre tekrar değişim sağlarlar diye düşünüyoruz.
Yani şu an üç gün olması size zorluk çıkaracak. beş gün olmasını tekrardan istiyorsunuz.
Aynen öyle. Yani bize faydası olur tekrar beş gün olursa.
Peki çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Allah şu anda zaten iş yok ki. Yani esnaf perişan şu anda.
Yani sizi daha da kötü etkiledi bu karar.
Aynen. Şu anda daha kötü yani.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Şikayetçiyiz.
Peki daha açabilir misiniz? Ne konuda şikayetçisiniz, işlerinizde düşüş olduğunu?
Esnaf olarak zaten perişan bir haldeyiz. Ee, haftanın beş gün olmasını talep ediyoruz. Piyasanın canlanması lazım, ekonominin canlanması lazım. Yani böyle.
Yani bu konu hakkında memnun, bu konuda memnun değilsiniz bu alınan karardan.
Evet, aynen değiliz.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.
Sağ olun.
Haftanın beş günü eğitim ve öğretim mi olacakmış?
Haftanın beş günü olan ders programını haftanın üç güne indirdi bazı fakültelerde.
Evet. Yani bizim için tabii ki çok etkisi olacak. Çünkü ürünlerimizi ona göre alıyoruz. Kiralarımız, elektriklerimiz, faturalarımız hep aynı kalıyor. Öğrencilere göre zaten bu bölgede açıyoruz. Tabii ki çok büyük etkisi olacak.
Yani bu karardan şikayetçisiniz.
Yani e, öğrencilerin adına seviniyorum ama biz de kendimiz ona göre ayarlayacağız. Artık bu bir resmi bir delege olduğu için uymak zorundayız.
Peki çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkese sağlıklı, hayırlı uzun ömürler diliyorum.
Çok sağ olun, iyi günler. Teşekkür ederiz.
E zaten bir buçuk senedir hiç şey yoktu. Okullar kapalıydı. Dolayısıyla buradaki esnaf çok perişan oldu bundan. Yani genelde zaten cuma günlerine ders koymuyorlar. E, hocalar Ankara'dan gelip gidiyorlar diye. E, ama bu esnafın da e, şeysinden yani ma, e, nasıl derler ona? Mağduriyetini anlamaları gerekiyor. O anlamda da öğrenciye ders saatlerini ona göre ayarlamaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani bu kararın esnafı mağdur edeceğini düşünüyorsunuz.
Kesinlikle öyle tabii. Yani zaten bir buçuk iki senedir iş olmadığını herkes de biliyor. E burada sinek avlıyordu insanlar. Dükkanlar kapalıydı ama kiralar, vergi, sigorta devam etti. E bu da ciddi bir mağduriyet getirdi yani.
Peki çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Yani e, öğrencinin yok olması zaten yani esnafı tamamen bitirmesi. Yani e, öğrenci olmayınca esnaf da yok demektir yani. Bu anlama geliyor.
Yani değişen, değişen ders programı sizi kötü etkiliyor.
Tabii ki. Yani öğrenci olursa iş olur, öğrenci olmazsa iş olmaz bizim için.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olun.
Yani haftadan beş gününden üç gününe indirilmesi demek öğrencilerin gitmesi demek mi? Yani bu esnafların hiç hoşuna gitmez bence. Çünkü hani öğrenci demek esnafların ekmeği demek yani. O yüzden esnaflar buna tepki gösterebilir. Öğrenciler bence hiç gitmesin yani. Çünkü insanların olduğu yerde ekmek var demek. Esnaflar için ekmek var. Herkes bu işlerden yararlanıyor. Herkes birbirinin ekmeğinin peşinde yani. Düşüncelerim böyle.
Peki çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Öğrenciler buradan gittikleri zaman, özellikle Ankara grupları gittikleri zaman burayı bütün esnafları tabii ki de etkiliyor.
Çok büyük bir düşüş oluyor.
Yani düşüş oluyor tabii ki.
Size soralım.
Aynı fikir olarak aynı fikirdeyiz ya. Yani
Peki, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani rektörlük tam gün ders versin, haftanın e, hafta içi her gün ders versin ki buradaki esnaflar da, ki pandemi döneminden geçtik, zor bir dönemden geçtik. İster istemez yani herkes etkilendi. Ee, rektörlük tarafından da ya bu konuyla ilgili bir düşünülüp tam gün ders, hafta içi tam gün ders verip öğrencilerin gitmemesini sağlamak.
Peki, çok teşekkür ederiz. İyi günler.